Merhabalar. Ee, resimde gördüğünüz gibi önce sunumluk yapacağım. Ee, çubuklarımızı hazırlamakla başlıyoruz işe. Ee, biraz hazırladıktan sonra çubuklarımızı, daha önceki videolarımda da anlatmıştım bu çubuk hazırlamayı. Ee, ve ilk yapıştırmasını başlayacağız şimdi. Ee, dört tane çubuğu ikişerli olarak yapıştıracağız yıldız şeklinde. Onu kuruduktan sonra e, örmeye başlıyoruz ilk sıramızı. Örürken e, dibe doğru sıkıştırmayı ihmal etmeyin, gevşek olmasın. Bu şekilde sıramızı tamamlayacağız. Ee, birkaç sıra öreceğiz bu şekilde. Boşluk kalmayacak şekilde e, göbeğimizi yapıyoruz. dört sıra kadar ördükten sonra artık e, çift olan çubukları e, ayıracağız. E, genişlediği için her çubuğu tek tek örmeye başlayacağız. Artık çift örmeyeceğiz.
Çubukları ayırdığımızın en son noktaya geldik. İlk çıktığımız, ayırdığımız çubuğa e, işaret koymakta fayda var. Nerede başlayıp e, nerede bırakmamız gerektiğini bize gösterecek. Şimdi bu sırayı bir sıra ördükten sonra çubukların üstüne ben bir tane daha çubuk geçiriyorum. Bunu ilk yaparken de e, başlarken de ekleyebilirdim ama çok e, kalın olacağı için e, göbeğini ördükten sonraki kısmına bu kısım şey olacak. E, ayak kısmı olacak sunumluğun. E, böyle e, bir şiş yardımıyla e, çubuğun üstünü açıyorsunuz ve yapışkan sürüp yerleştiriyorsunuz. Her çubuğun üstüne birer tane olacak şekilde yerleştireceksiniz. Şimdi bunları ben birlikte bir sıra öreceğim sağlam olması için. Ondan sonra e, üst kısmı öreceğim. O eklediklerim kısmı bırakacağım. Sıramızı öyle şekilde tamamlayacağız. Ee, birazdan göstereceğim size hmm, hangisini devam edip hangisini bırakacağımızı. Ee, sıra sayıp e, ve işaretli olan yeri muhakkak şey yapın, takip edin. Ee, Çünkü bırakıp devam edeceğimiz yerleri o işaretli yere muhakkak yapmanızda fayda vardır. Şu şekilde. Ben şimdi alttan örmeye, alttakini bırakıyorum. Üsttekini sıkı bir şekilde öreceğim. E, alttaki çubukları hiçbir şekilde e, ellemeyeceksiniz. Onlar öyle kalacak. Üstten örüp bitireceğiz bu üst kısmını. Gördüğünüz gibi bitti ee, örmem. Yani size göstermek için şu anda kaldırıyorum. Bunlar, e, bu çubukları böyle kalıp koyacağız. Bu şekilde öreceğiz. Yani bunları hiçbir şekilde örmeyeceksiniz. Onlar kalacak altta. Alttakini istediğiniz boyutta öreceksiniz. Ee, istediğiniz ölçüde. Benim örmem bitti. Şimdi alttaki çubukları başlamam için önce kapamamı yapacağım. Ee, kenar kısmını kapatacağız birazdan. Ee, kenar kısmını kapatmak için de ben bu sefer e, içine geçirerek kapattım. Saç örgüsü ya da e, başka türlü kapatma şekilleri de var. Bunu tercih ettim. Şişimizi koyuyoruz. İstediğimiz ölçüde bir yarım santim fazlalık keserek tutkal sürüp içine yerleştiriyoruz. Çubuğun dibine yerleştiriyoruz. Üstüne değil. Ve mandallıyoruz açılmaması için. Tutması için tutkalın. Tekrardan bak ölçü, bakın ölçüyorum ne kadar keseceğimi. Her çubuğun mesafesi farklıdır çünkü. Yarım santim, bir santim, siz göz kararı kesin e, ve tutkallayıp ucunu şiş yardımıyla açtığımız yere yerleştiriyoruz.
Yerleştirirken e, kıvrımları düzelterek yerleştirin çubukların e, şekli düzgün olsun diye. Yerleştirdikten sonra da mandal takmanızda fayda var. Bu şekilde yaptım. Hmm, kapatmam bitti. Sunumluğun üst kısmı bitmiş oldu. Ee, şimdi e, ayak kısmını öreceğim. Ee, onun için de e, bir ölçü lazım. Ee, onun için ben bir saksı kullanacağım. Ee, saksıma göre başlayacağım. Ölç, e, ölçüm saksımın genişliğinde olacak. Örmeye başlıyorum. Bu şekilde etrafından e, çubukları dikelte dikelte öreceğiz. Şimdi siz daha iyi görün diye ben e, ölçümü koymadan e, gösteriyorum. Şu şekilde olacak. Hepsi havada bir şekilde ilk sırayı sıkı, sıkı bir şekilde öreceksiniz. Ondan sonra ben şimdi ölçü kalıbımı yerleştireceğim. Ondan sonra devam edeceğim. Bu kal çubukları dikeltme işlemi bittikten sonra e, göbekteki bıraktığınız mesafenin genişliğinde bir kavanoz olabilir. Yuvarlak bir saksı olabilir. Ne uygunsa ona göre bir ölçünüzü ayarlayın. Yani bu kalıpla yapılan şeyler daha muntazam oluyor tabii ilk öğrenme zamanında.
Evet, bu şekilde oluyor. Şimdi e, kalıbımı yerleştirdim ve ben biraz örüp de gösteriyorum size. Gördüğünüz gibi kalıptan oldu mu daha rahat, düzgün bir şekilde oluyor. Ee, ördükten sonra ben sonunu biraz e, açtırarak örmeye başlayacağım şu anda. E, dengede durabilsin diye. Bunu siz e, göz kararı artık elinizden biraz açtırtarak öreceğiz. Yani biraz açık olacak altı. Elinizle yerleştirin ve e, bir sonrakini örmeden önce ve sıkı sıkı tutun, gevşemesin şeyleriniz. Muntazam olmasını istiyorsanız ve çubukları düzelterek yapın. Sıranız düzgün olsun. Gördüğünüz gibi biraz elimden de düzeltiyorum. Benim istediğim boyda oldu şu anda. Ee, kalıbımı birazdan çıkaracağım. Ee, daha net görmeniz için. Evet. Bu şekilde sunumluğumuz bitmiş bulunmakta. Ee, sunumluğumuzun en son şeylerini, çubuklarını yapıştıracağız, bekleyeceğiz. Ee, sunumluğumu e, üst kapamasını yaptığım gibi altı da o şekilde yap-, yapacağım ben. Onu tekrar göstermeme gerek yok. Aynı şekilde üstünü kapattığımız gibi altını da kapatırsınız. Evet, bunları da kesip yapıştıracağım.